Melda abla, Hayat Hanım'ın telefonu var mı sende?
Eda'yı mı soracaksın?
Hı hı, alabilir miyim?
Tolga. Neler olduğunu anlatmadan sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Tamam, öyle olsun. Ben bulurum o zaman.
Tolga! Tolga! Tolga, yardım etmek istiyorum. Bana ne olduğunu söyler misin?
Yapabileceğin hiçbir şey yok.
Nereden biliyorsun? O benim kardeşim. Senden daha çok şey yapabilirim, emin ol. Hem Eda ile ilgili olan her şey beni de ilgilendiriyor. Beni, ailemi. Görmüyor musun Tolga? Felaketin eşiğine geldik. Ne varsa söyle artık.